Şefsten çelik çaydanlık takımı yüz lira. Ascevher Buse serisinden, sekiz parça cam kapaklı tencere seti üç yüz lira. Tekerlekli ceviz renk, çok amaçlı orta sehpa yüz yirmi altı lira. Desenli, yorgan ve kazak hurç seti üç farklı boyutta, üç parça otuz beş lira. İkili desenli kurulama bezi seti, iki parça beş lira. Desenli renkli mutfak bıçak seti beş parça altmış lira. Taşıma çantalı, altı kişilik piknik seti otuz lira. Paşabahçe'den üç yüz mililitre kapasiteli, cam fincan adet fiyatı beş lira. Dekorlu renkli cam, üç yüz elli mililitre kapasiteli cam bardak çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri on lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Mehtap Annem serisinden, üçlü granit tencere, tava ve turta kalıbı seti yüz yirmi lira. iki kişilik yaldızlık, bal renginde dört parça cam fincan seti yirmi bir lira. Büzgü ağız, kumaş çamaşır sepeti çeşitleri seksen lira. Porland Günebakan serisinden, yirmi bir parça altı kişilik kahvaltı takımı yüz yirmi lira. Lav markasından, pastel renkli desenli çay seti, on iki parça altı kişilik altmış lira. Ahşap ayaklı, puf tabure çeşitleri her biri altmış lira. üç parça renkli seramik mini vazo seti on lira. Modern pastel renklerde, tepsili sehpa elli santim çapında kırk lira. Desenli elastik sandalye kılıfı çeşitleri, farklı desen seçenekleriyle on üç lira. Masif ahşap, mutfak duvarı baharatlı kraft kırk lira. üç boyut baskılı desenli, elli santime yetmiş santim ölçülerinde adet fiyatı altı lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Mermer desenli sıvı sabunluk, deterjanlık ve süngerlik set on beş lira. Lavadan demir döküm, otuz santimlik waffle tavası seksen lira. Metal gövdeli, üçlü cam sarkıt avize altmış lira. Metal banyo ve mutfak rafı, ikili set yirmi lira. Akrilik kapaklı ve kaşıklı, üçlü cam kavanoz seti yirmi lira. Üçlü eğik cam, tatlı sunum kasesi on dokuz lira. Esse Rose Gold serisinden, beş parça lüks mutfak servis seti yetmiş beş lira. iki katlı doğal bambu, meyve sebzelik altmış lira. Asorti sunumluklu iki parça tek kişilik kahve fincan takımı on beş lira.
üç beş litre kapasiteli, salata kurutucu çeşitleri yirmi üç lira. Paşabahçe Elsi serisinden, dörtlü çerezlik kase takımı yirmi üç lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Taşlı sunum tablası ve kesim matı on lira. Altın ve gümüş renk seçenekleriyle, çay ve şeker kavanozu çeşitleri her biri yirmi lira. Çiçek dekorlu, çelik gümüşlü sunumluk yirmi dokuz santim çapında otuz lira. Paşabahçe Çeşni serisinden, silikon kapaklı kavanoz çeşitleri sekiz lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.